Gençler herkese selamlar, merhabalar. Şimdi ne yapacağız? Kolay bir şekilde rank nasıl kasılır size bunu göstereceğim. Rank kasmak gerçekten çok basit aslında. Ama size şunu demeyeceğim. Denizde atlayın, denizde saklanın veyahut köprü altına gidin, köprü altında saklanın, köprüye gidip altında saklanın. Bunları söylemeyeceğim çünkü bunları herkes biliyor ve bu şekilde oynayınca keyif alacağınızı düşünmüyorum. Bu yüzden hem oynayarak keyif almanızı istiyorum, hem de sıkılmanızı istemiyorum. Şimdi uçağın rotasyonu bu şekilde. Alanı muhtemelen şuralara yakın verecek. Bu yüzden farm'a atlıyorum ve farmda fazla adam olmayacak. Adamın az olduğu yerde ilk önce güzel bir loot'umuzu yapmamız gerekiyor. Yani hep nasıl ölürsünüz? Şu şekilde ölürsünüz. Hiç hani atlarsanız hızlı bir şekilde adam direkt silahı alır ve bu şekilde öldürür sizi. Ve <laughs> sinir olursunuz, bir daha girersiniz, yine aynı şekilde olur. Bu yüzden hani çabuk ölmeyeceğiniz bir yere, ilk önce biraz loot yapabileceğiniz bir yere atlıyorsunuz. Bu da uçağın rotasyonuyla benim farm'a falan atlamamın sebep oluyor. Buradan Milita'ya doğru gideceğim. Az bir şey loot aldıktan sonra şuradan. Bu şekilde devam edeceğiz. Şimdi gençler bir de bu şekilde yaparken yanınıza güvendiğiniz birini alın. Ben <laughs> Selin'e çok güveniyorum bu konuda.
<laughs> Yalancı.
<laughs> Bu arada bu maçtan sonra da böyle kısa bir maçımız var. Biraz sonlara doğru adam vurduğumuz, onu koymayı düşünüyorum. O da böyle şeker tadında, sıkıntınızı biraz almak amacıyla. <clears throat> Buralarda şimdi muhtemelen adam vardır. O yüzden yolun ortasından gitmeyeceğim. Duvarlara yakın yürüyeceğim. Devam ediyoruz loot yapmaya. Adam var.
Şurada bot var.
Araç olarak bence Toros tercih etmeniz gerekiyor. Çünkü Toros'un her tarafı kapalı. Buggy'nin her tarafı açık. Hasar yeme olanı çok yüksek. Hızlı gidiyor ama bayağı tehlikeli. Diğer araç da şöyle jip tarzı araç da üstü açık. Onunla da hasar yiyebilirsiniz. Toros bu yüzden en mantıklısı. Şimdi shelter tarafında adam vardır muhtemelen. Gençler bu arada direkt alanın ortasında durmayın. Eğer şuraya atlayıp oyunu bırakacaksınız, gidip başka şeylerle uğraşacaksınız, bu şekilde rank kasacaksınız, öyle yapabilirsiniz. Ama oynayacaksınız, hep çizgileri takip edin. Alan geldiğinde bir tık daha gidin, bir tık daha gidin. Hep beyaz çizgide kalın.
Bir de şey gördüm. <clears throat> Şurada köprüler var, bak işaretliyorum. Bak buralarda köprüler var. Görüyor musun? Bu köprülerde şey yapıyor adam.
Hı hı.
Köprünün altında böyle ufak bir yer var. Oraya giriyor. Orada bekliyor adam. O şekilde de yapıyor. Ama bunlar çok sıkıcı yani. Bir de sen diyorsun ki bu çok sıkıcı. Bir de adamları düşün. Durma lan. Bu arada alan atar atmaz gitmeye çalışın. Çünkü adamlar sizden önce girebilir. Hem alanın o psikolojisiyle hem de adamların psikolojisiyle panik yapabilirsiniz. Panik yapmamak için direkt alanı verdiği an güvenli yere gidin. Güvenli yerimiz burası şu anlık. Şu turuncu yerlere <clears throat> gidebilirdik normalde ama turuncu yerlerde adam vardır ve biz şu an rank kasıyoruz. Yani rank kastığımız için turuncu yerlere gidip adamlarla çatışmayacağız. Önemli olan son sıralara kalmak, ilk 5 içinde kalmak. Adamlar bu şekilde Fatih'e kasıyor be. Bir tık sıkıcı. Ya da ne yapabilirsiniz abi? Güvendiğiniz 4 kişi olur mesela. Ben, Emirhan, Selin. Ondan sonra arkadaşlarımdan bir tanesi Mertcan olur, Osman olsun. Girdikten sonra mesela biz hani kadro güzel oluyor. O zaman adam arıyoruz arabayla. O şekilde de rank kasabilirsiniz. Zaten takımınız güçlü oluyor. Hiçbir şeyden korkmayıp rahat rahat arabayla rushlayabilirsiniz.
Ay özür dilerim.
Selin yerimden zıpladım be. <laughs> Yemin ediyorum. Alışmışım sessizliğe. Elim kolum titredi.
Özür dilerim.
Evet. Bu arada rank kasarken böyle gereksiz ateşler etmeyin. Adamları yerinizi belli edersiniz. Şöyle alanın ortasına muhtemelen adamlar gidecek. Direkt alanın ortasına sürebiliriz. Oradan hızlı bir geçiş yapacağım. Adamlar yoksa oraya gireriz. Adamlar varsa sahil tarafına geçeriz. Ortası çünkü bizim çok işimize yarar. Eğer ortada kalırsak ilk 3'e girebiliriz. Bu arada benim gibi böyle evlerin yanından geçmeyin çünkü bu evlerde adam olabilir. Şimdi bu evi eğer ki almadıysa adamlar, bu evlerde yoklarsa bu ev bizi ilk 2'ye 3'e götürür. Burası boş. Şu mavi ev önemli olan Selin. Mavi eve geçelim. Tamam, burası da boş. Araba geldi.
Burada durdu.
<laughs> Mavi ev var ya, 10 saniye geç gelseymişiz ölmeyecekmişiz. Bak ilk 4'e girdik mesela. Bu şekilde kasabilirsiniz. <laughs> Adamlar veya 4 kişi vura vura gidiyormuş. <clears throat> Ne kadar verdi bakalım. Gayet güzel verdi. Ve hiç adam vurmadık resmen. Şimdi bir de normal adam vura vura oynayalım, hadi bak.
Hala silah çıkmadı.
Benim pompayla mı öldüreceksin? Şu pompalıyı alayım. Arkamda adam var. Bot bu. Bak bize 2 saattir silah çıkmıyor. Şimdi bottan ne silahlar çıkacak? Ne çıktı? UMP mi çıktı?
Hı hı, evet.
Ya sen çok iyisin be. Önümüzde de adamlar var. Gördüm.
Neredeler?
Burada adam var. Göremiyorum ama. Hay.
Gidelim.
AKM alacak mısın?
<laughs> Hem alacağım diyorsun ne oluyor?
Şimdi ne yapalım? Şöyle kayalım mı? Sola doğru.
Koyalım.
Şunu atayım bir. Şunu şuna koyayım şöyle. Şunları bir boşaltayım. Tamam. Hazırım ben.
Şurada adam var.
Gördüm. Şurada adam var.
Watch out!
O eve girelim mi?
Gidelim. İki kişiler.
Devam ediyorum ben.
Arkadaşı da orada.
Gel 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 gel.
18 mermi.
Oo, sağdan sıkıyor.
Bayılttım ben bir tanesini. 5 mermim kaldı.
Yukarı gel.
Orada bir tane daha adam var. Bekle.
Mermim yok.
Adam mı geldi? İçeri geliyor. Ya bırak şunu ya. Heh. Geldim de sana.
Evet.
Tamam, çok güzel. Hemen canları fullleyelim.
Nerede diğer adam? Ha.
Şu sargı bezini basarken iptal diyorum ve iptal etmiyor. O bayağı uyuzuma gidiyor ya.
Bana 7.62 verebilir misin?
Tabii. Gel. Yeterli mi? Adam.
Yet.
Ne kulak var be kardeşim. Abi bir tane daha adam. Ay aşağıda. Selim. Ya. <laughs> Aşağı atlamayacaktım ya.
Ya bayıldım.
Ay, çok saçma öldüm. Özür dilerim.